Ne alaka yani? Ayağında iki bin liralık ayakkabı burs çıkmış falan insanlara. Şaka mı yapıyorsunuz? İsyan videosu artık. Kahvenin pahalı, ayakkabının pahalı, kitabın pahalı. Bu arada Pumpkin Spice Latte hakkında görüşlerimi birazdan paylaşacağım. Arkadaşlar abartmayın isterseniz. O kadar da değil yani. Ay bir insan bu kadar <laughs> konuşmamalı kot pantolon üzerine. Selamlar. Selamlar, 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 selam dostlar. Bugün dışarıda insanların içinde olduğum için bir tık utanıyorum. Starbucks'a geldim. Direksiyon kursundan çıktım. Bu videoyu direksiyon kursuma binaen çekmek istedim. Zaten herkes bunu biliyor. Bütün dünyaya mal olduğu için <laughs> bunu anlatmak istiyorum. Teorik sınavımı geçtim. Gerçekten asla asla dememen gerektiğini anlatan bir hafta oldu benim için. Şuradaki kablonun da kusuruna bakmayın. Hep şöyle düşünmüşümdür. Araba beni biraz panik yapıyor, her an birisine çarpacakmışsınız gibi hissettirdiği için. Diyordum ki araba kullanırken hiçbir şekilde konuşamam. Hocamla frekansımız çok tuttuğu için iki saat boyunca gün içinde iki saat pratik yapıyorsak iki saat konuşuyoruz. Ondan sonra dedim ki İzmir'den Aydın'a giderken Sabuncubeli yokuşu var. Sabuncubeli yokuşunda virajlar çok fazla ve hep bir gün öncesinde içimden geçirdim. Dedim ki ben virajlı yolda asla kullanamam. Sonra cumartesi günüydü. Cumartesi günleri de sınav günüymüş. Sınav günlerinde de şöyle bir şey oluyormuş. İşte o güzergahı kullanamıyorsunuz. Sınav güzergahında çalışma yapıyorsunuz. Hoca bana dedi ki al dedi, dağ yoluna gidiyorum. Hayda. Daha bir gün öncesinde bunu düşündüm dedim ya. Bu arada Pumpkin Spice Latte hakkında görüşlerimi birazdan paylaşacağım. Dedim ki daha bir gün öncesinde yani yapamam ben dedim. Sonra virajlı yollar sürmek zorunda kaldım. Dağ yoluna gittik çünkü ve o gün en iyi sürdüğüm gün. Ondan sonra daha bir gün öncesinde <laughs> yine aynı şekilde şey gibi düşündüm. Ben işte müzik açık hiçbir şekilde araba kullanamam diyordum. Gelin görün ki kullanılıyormuş. Velhasıl kelam, burada yine şöyle bir sonuç çıkarttım. Hayatın bana öğrettikleri. Asla yapamam dediğimiz şeyler aslında hayatta en iyi yapabildiğimiz şeyler oluyor gibi hissettim. Buradan kendime bir mesaj bırakıyorum. Fazla yapamam deyip yapmaktan vazgeçtiğin şey var. Bu videoya baktığında bu anılarını hatırlamanı istiyorum. Buradan kendime <laughs> aslında bir mektup yollamış gibi oldum ileriye baktığımda. Mesela buraya oturduğumda kalkmak istedim ya da hiç girmeyecektim dışarıdaki manzarayı gördüğümde çok kalabalık. Bu şekilde kamerayı koyup konuşamam dedim. Şu anda konuşuyorum mesela. Bu çok değişime gidiyor. Yapamam deyip kendime challenge yapıp sonrasında yapmam. Onun dışında şu an hayatıma dair en son lüksüm, yapabileceğim en lüks şey Starbucks'tan gelip bugün çıkan kahveyi içmek. Pumpkin Spice Latte'yi denedim. Normalde içmemiştim ya sanırım. Çok sevmedim. Aslında güzel. Ben şekerli şeyleri sevmiyorum. Şeyi düşünüyordum. Starbucks'a gelmek bir lüks müdür? Sonrasında şunu fark ettim ki Starbucks aralarında kalan en ucuz şey olmuş. Geçenlerde mesela özellikle İstanbul'dan bahsediyorum.
İstanbul'da yirmi liraya içiyorsunuz. Kahve gerçekten on altı on yedi falan olmuş kahveler. Yani abartının daniskası artık, ne yapıyorsunuz? İçine ne katıyorsunuz yani? Sütle kahve katıyorsunuz, yirmi lira mı yapıyorsunuz? Yakında şey olacakmış gibi geliyor. Düğünde kahve kartı falan takılacak çeyrek yerine. O kadar abartı <laughs> oldu ki fiyat. Arkadaşlar abartmayın isterseniz. O kadar da değil yani. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Sylvia Plath'in göstereyim bak. Şu Sylvia Plath'in bu Sırça Fanus kitabını aldım. Bunu B K M'den aldım. Şöyle fırsat reyonları oluyor ya, D N R gibi. Şimdi birazdan sizi B K M'ye de götüreceğim. Bakalım yeni hafta kitaplar gelmiş mi diye. Arkadaşlar bu kitap tam böyle melankolinin dibine vurduğum bir zamanda aldım ve önermiyorum. Gerçekten eğer böyle depresyona girmeye meyilliyseniz sakın okumayın bu kitabı. Size önerim. Hani yarısına kadar böyle aşırı gençlik kitabı gibi izledim. Hayırdır yani, ne bu böyle, buna mı para verdim ben falan, böyle bildiğiniz hani Wattpad hikayesi okuyormuşum gibi. Daha sonra yarısından sonra bir şey oldu. Kadın gerçekten melankolinin dibi. Ama bu gerçekten bir Starbucks reklamı değil. Arkadaşlar şöyle bir tanı var mı? Elimde bir şey yokken konuşmak çok zor geliyor. Mesela bir yüzüğüm yok ya şu anda. Nereye dokunacağımı bilmiyorum. Ya da mesela kolyeme dokunmak istiyorum. Bir de garip gözüküyor. Biraz kitap okuyup daha sonrasında sizi B K M'ye götüreceğim. Ama çok büyük bir kitapçı Bursa'da olup hala gitmeyenler varmış mesela. Her şeyi bulabilirsiniz. Tek sorun ve tek sorun yine söylüyorum. Kitapları da düğünde altın yerine takacağız bu gidişle. Aşırı derecede pahalı olması. Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar geçenlerde bir ayakkabı beğendim. Arkadaşlar bir ayakkabıya neden bin üç yüz lira verelim ki? Ben anlamıyorum artık. Ben altıncı sınıftayken <laughs> yani taş devrinden bahsediyorum şu an, o kadar geriye gitti. Adidas'a gitmiştik. Adidas'a selam yolluyoruz. Adidas'ta bir ayakkabı beğenmiştim. altmış liraydı falan, çok pahalı demiştik. altmış liraya pahalı dediğimiz gün büyük ihtimalle Allah yukarıdan bak demek siz buna pahalı dersiniz dedi. Ve sonrasında <laughs> ayakkabılar artık bin liradan aşağı yok. Bir ayakkabıya bin lira veriyorsanız K Y K'dan burs istemeyin. Ne alaka yani? Ayağında iki bin liralık ayakkabı burs çıkmış falan insanlara. Şaka mı yapıyorsunuz? Ya İnsanda biraz utanma olur gerçekten. Bu bir isyan videosu artık. Kahvenin pahalı, ayakkabının pahalı, kitabın pahalılığı hakkında diyeceğim dostlarım. Şimdi biraz kitap okuyayım. Yüzüncü kere diyorum kitap okuyayım diye. otuz dakikadır burada oturdum, car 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 konuşuyorum. İnşallah sesim güzel geliyordur. Selamlar. Şu anda size mesela neyi gösterebilirim şu anda? Karşımdaki tüm duvar felsefe kitaplarının olduğu bölüm göstereceğim.
Yani böyle aşırı uzayıp giden çeşitlerin olduğu bir yer. Mesela bu on beş bölüm falan sosyal bilimler köşesi. Yani arayıp da bulamayacağınız hiçbir kitap olamaz bence. Ne zaman buraya gelsem gerçekten aşırı kitap okuma hevesli oluyorum. Sizin de kitap okuma aşkınızın canlanacağını düşünüyorum. Selam dostlarım. Kaldığım yerden neler yaptığımdan bahsedip kamerayı kapatacağım. Şok edici bir şey oldu şimdi. <laughs> Tamamen başka bir konuya geçiyorum. B K M'nin yanında Adax vardı. Adax da uçtu yani artık. İlk zamanlar tişörtler yirmi liraydı. Şimdi elli lira, altmış lira falan olmuş. Gittim baktım, fırsat reyonu diyor. Kot pantolon benim için bir hayat tarzı arkadaşlar. Şimdi buraları kesin ben keserim. İnsanlar fark etmiyor olabilir ama kot pantolon bence bir kıyafetin en önemli parçalarından bir tanesi. Kot pantolon ve ayakkabı. En son dolara, evet üç dolara bir kot pantolon almış. Benim kurtarıcım olmuştu. Yani mesela yağmur yağıyor. Siz böyle e, koyu kotlarınızı yağmur deyip de aşındırmasını <laughs> istemiyorsunuz. Yani ben istemiyorum en azından. Onun için üç dolarlık böyle yağmurda, karda, kışta giyecek bir kot pantolonum olur. Kot pantolon anladığınız gibi önemli bir detay. Ay bir insan bu kadar <laughs> konuşmamalı kot pantolon üzerine. Anlayacağınız üzere yeni bir kot pantolon aldım. Ama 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 Allah'ım o Starbucks'ta konuştuğum şeylerin yüzü suyu hürmetine yani kaliteli ve ucuz bir kot pantolon karşıma çıkarttım. Bir şey üstüme tam olmuyorsa, kaderim bu benim almak zorundayım diye hissetmiyorsam almıyorum. Şu renk grimsi bir kot pantolon her zaman bulunmaz. İçinde esneme payı olan kot pantolonları hiç sevmiyorum. Kot pantolon rahatlık için değildir arkadaşlar. Şu kısımlarına rahatsız olacağınız bir pantolon türü. Yine bakın yüzde doksan dokuz lastik koyuyorsunuz. O kot pantolon olmuyor. O eşofman, kotlu eşofman oluyor yani. Bize geliyorum otuz liraydı. Yine sizin için piyasa yokladım. otuz liraya bu alınır. Onun dışında öbür pantolonlar da kırka düşmüş. Şey üzerine <laughs> çok fazla ve hızlı konuştuğum bir video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.